Efendim savcım.
Var mı gelişme?
Seyhan radara takılmış sınırını açtığından. Bizimkiler de çevredeki kameralara bakıyorlar şimdi. Ben de nöbetçi ekibinin başındayım. Sabaha kadar yerini tespit etmiş oluruz.
Tamam. Saat kaç olursa olsun bir gelişme olursa bana haber ver. Hadi.
Tamam savcım.
Yiğit nerede?
Görmedim.
Yatıralım mı?
Emir artık yatıralım mı Elif'i? Uyku vakti geldi.
Evet. Gel bakalım prenses.
Yiğit.
Senin yüzünden demeyecek misin?
Babam öldüğünde annem neden hep kendini suçladı hiç düşündün mü? Sadullah ve Nihat'ın açlığının kurbanı değil miydi babam? Hı? Değilmiş. Hiç öyle değilmiş birader. Öyle hissedilmiyormuş. Annemi şimdi daha iyi anlıyorum. Acısından aklına mukayyet olamadı. Neden biliyor musun? Çünkü babamın kendi hırslarının öldürdüğünü düşündü hep. Sibel'e en büyük kötülüğü ben yapmışım birader. Eğer Seyhan'ın tehdidini hafife almasaydım, o şimdi yaşıyor olacaktı. Doğmamış bebeğimi de, Sibel'i de ben kendi ellerimle koydum o namlunun ucuna.
Bak. Acın büyük. İntikam istiyorsun. Anlıyorum seni. Gerçekten. Ama bu kez sen dur birader. Bak o herif psikopat. Yani her şey beklenir ondan.
Bana bir bok yapamaz.
Ya tamam diyelim ki o seni değil de sen onu öldürdün. Sonra ne olacak Yiğit? Kaybeden kim olacak?
Benim kaybedecek bir şeyim kaldı mı ha?
Kenan komiser ve ekibi yaklaşmışlar. Seyhan'ı bulmaları an meselesi. En geç sabaha kadar bulmuş olurlar. Bak sen bize bir şans vereceksin. Tamam mı? Lütfen. O herif müebbetle yargılanacak. Ve o herifi ben tıkacağım içeri. Bunu senin kadar ben de borçluyum Sibel'e.
Peki birader. Sen bildiğin gibi yap.
Yatağını hazırlayayım ben.
Biz senin odayı Elif'e yaptık.
Sorun değil, ben burada kalırım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.